Anne, mutfağı temizledim. Tatil mi yapıyoruz, hizmetçilik mi belli değil ya. Ha.
Kız Mine, hadi hadi aç kapıyı bize.
Belli ki bu bölümde gerçekten büyük bir işkence çekeceğim. O yüzden lütfen abone olun.
Ayrıca videoyu en az 100.000 like yapıyoruz.
Hoş geldiniz.
Ay geldik vallahi geldik.
Niye geldiniz?
Kız ne demek niye geldiniz? İnsan halasını böyle mi karşılar? Biz şimdi Aysel'le kısır gününe gideceğiz. Sen de Efekan'a bakacaksın biz gelene kadar.
Ne?
Mine abla, özledin mi beni? Görüşmeyeli daha da güzel olmuşsun. Anneme de güzel olduğunu söyledim ama annem senin için çok büyük dedi.
Şş, Efekan.
Kız nasıl olmuşum?
Kız ne güzel olmuşsun sen öyle. Güzel oldu güzel de. Çok mu abartı oldu ya böyle de? Aman kız ne olacak, erkekler yok ya.
Keşke bana sorsaydınız bir işin var mı diye.
Kız ne işin olacak senin? Efekan'a birazcık bak da annelik öğren. İleride işine yarar.
Yalnız ben ders çalışacaktım. Gitmişler. Kaldık mı seninle baş başa? Efekan? Efekan! Neredesin? Efekan! Nerede bu çocuk? Ha? Efekan ne yapıyorsun sen orada?
Burası çok yüksek.
Çabuk çabuk in aşağı.
Ya inmeyeceğim.
İn aşağı in diyorum. Ya da geber git ya geber. Küçücük çocuğa da öyle denmez ki.
Ya inmek istemiyorum. Sanırım kıçım kırıldı.
Hadi bak sakince in.
Tamam ineceğim ama bugün bütün dediklerimi yapacaksın.
Tamam tamam istediğini yapacağım.
Söz ver.
Tamam söz söz. İn artık Allah'ın belası in.
Zaten buradan atlayacak kadar aptal değildim. Kandırdım seni. Bugün bütün her şeyi yapacaksın. İstediğim her şeyi yapacaksın. <laughs>
Kandırdın beni seni anası kılıklı şeytan.
Mine abla sen daha demin anneme şeytan mı dedin?
Aa, olur mu öyle? Melek dedim melek.
Bence de şeytan. Ama ben daha şeytanım. O yüzden tabletini ver.
Ne tableti?
Ya söz vermiştin.
Daha geçen bölüm tabletimi kırdın.
Ne istersem yapacaktın. Bak çıkarıp tekrar.
Tamam tamam.
Tablet, tablet, tablet. Popçi, popçi, popçi. Popçi, popçi, popçi.
Hadi bak al bakalım. Düzgün düzgün oynayacaksın tamam mı? Bunları da al yersin. Ne yapıyorsun ya? Yemesen mi onu? Ay tabletim. Dikkat et tamam mı? Suya dikkat et.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın ya? Ver şunu, ver, ver. Sana da başlayacağım, annene de başlayacağım artık ya.
Mine abla özür dilerim ya, bilerek yapmadım.
Oh, çalışıyor.
Özür dilerim.
İyi, rezil ettin tableti, bardağı da kırdın.
O çalışıyorsa bir daha oynayayım.
Yok hayır, bu dakikadan itibaren benim sözlerim geçerli. Al şu kalemleri, ben gelene kadar boyama yapacaksın. Yapacaksın. Güzel güzel boya. Ben de sana şimdi meyve getiriyorum, tamam mı?
Of.
Birazcık erik alalım. Efekancığım al bak erik getirdim. Sıçtığımın beledi. Efekan neredesin? Sonunda buldum.
Nasıl olmuş Mine abla?
Ah, adam.
Sanatımı konuşturdum.
Sanat eserine sıçayım seni.
Beğendi galiba. Mine abla. Bayıldın mı yoksa?
Ne oluyor, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen ya?
Bayıldın sandım. Annem bayılan biri olursa kolonya sık demişti.
Tamam, bu kadar yeter. Kimi arayacağımı biliyorum. Sudenaz Ziyagil'in böcek kovma şirketi karşınızda. Nerede haşere? Sudenaz önce bir konuşsaydık. Merak etme tatlım, ben profesyonelim. Şş, koca kıçlı.
Ne oldu?
Sudenaz ne yapıyorsun? Sudenaz ne yaptın? Böcekler öldürüldü.
Gözlerim.
Efekan iyi misin? Aç gözlerini Efekan.
Göremiyorum.
Efekan yapma oğlum, gözlerin öyle kalacak. Merak etme, yarım saat içinde etkisi geçecek. Herhalde üstünde denediğim ilk kişi bu değil.
Size anneme söyleyeceğim.
Ben de çareler tükenmez.
Sürdükler.
Gel bakalım canım. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Böyle bir şey olacağını bilseydim seni çağırmazdım. Çocuk göremiyor, duvarlara çarpıyor. Her şey için bir çözümüm var. Gel bakalım buraya. Gel bir seni bağlayayım. Ne yapıyorsunuz siz?
Bırak beni ucube.
Yeter! Dur artık, durun. Bundan sonra benim sözümle hareket edeceğiz. Al şu dondurmayı. Sudenaz benimle gel. Ne yapıyorsun şu an? Sadece izle. Bu benim telefonum. Direkt gerçek bir kaya. Bu da kırılmaz cam. İstediğim gibi oldu. Telefonuma takıyorum. Ve telefonum artık kırık. Birazdan gideceğiz ve Efekan'a telefonumu vereceğim. Telefonlara bayılır. Havaya atacağım ve tabii ki tutamayacak. Yere düşüp aldığındaysa telefonumu kırık olarak görecek. Ben de onunla bir anlaşma yapacağım. Eğer bugün olan hiçbir şeyi annesine söylemezse, ki söylerse gerçekten biterim. Ben de telefonumu kırdığını annesine söylemeyeceğim.
Oh my fucking god.
Akıllıca değil mi? Bu fikri sevdim. Sen
Galiba gerçekten benim izimden gelmeye başladı. Go girl. Çak.
Efekan, kalk yerden, kalk bak ne getirdim. Telefonuna PUBG oynamak ister misin?
PUBG, PUBG, PUBG.
E oyna o zaman. Tutamadım.
Mine abla kuruldu.
Sudenaz kırdı telefonumu, gördün mü? Sen de şahitsin. Mine hemen annesini ara, gelip de ağzına sıçsın şunun. Seni annene söyleyeceğim.
Yok, yok, hayır, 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 aramayın, aramayın lütfen.
Aramaya çalışıyorum da bozuk tabii, açılmıyor. Annen gelince her şeyi anlatacağım Efekan. Her şeyi.
Lütfen, özür dilerim.
O zaman sana bir teklifim var. Bugün burada yaşanan hiçbir şeyi annene anlatmak yok.
Hiçbir şey anlatmayacağım.
Söz ver.
Söz veriyorum.
Eğer tek bir kelimeyi bile annene anlatırsan telefonumu kırdığını anlatırım.
Ben olsam daha fazla yalvartırdım. Ama sen de hiç fena değilmişsin Mineciğim. Neyse, benim burada işim biter. Ay hava da bozdu, yağmur başladı, ondan erken geldik.
Allah'tan erken geldiniz ya.
Efekan, nasıl geçti oğlum? Güzel miydi? Mine ablan ilgilendi mi senle?
Konuşabilir miyim?
Konuşsana Efekan.
Güzeldi anne. Mine ablayı çok sevdim ben.
Ey ey ey, hayret Mine. Beceremez diye düşünüyordum ama.
Yine geliriz değil mi?
Gidişiniz olsun dönüşünüz olmasın inşallah.
Geliriz tabii oğlum, Mine ablanla eğlendiysen. Aysel oldu o zaman, hadi görüşürüz tekrardan.
Hadi görüşürüz. Oldu o zaman. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Evleneceksin yakında sen de. Vallahi alış bunlara alış. Görmüşsündür ne kadar zor.
Bunun üzerine artık videoya en az 100.000 like yaparız diye düşünüyorum. Onca uğraşımın üstüne kanala da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Kız Mine, bizim gündeki kızlar bak sana ne getirmiş, masana süs. Hadi gel bırakalım masana.
Onu ben odama götürürüm. Dur dur dur.
Kız gel işte bakalım güzel duracağı mı diye.
Anne dur bir ya, dur dur.
Kız ama güzel ha.
Anne Efekan yaptı. Engel olamadım. Sanat yaptım dedi.
Sanatına sıçtığımın evladı.